Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize merhaba. Koskoca bir sene bitti, yepyeni bir sene başladı. 2016 yanımda çok sevdiğim arkadaşım ve Türkiye'nin en önemli astrologlardan bir tanesi Hande Kazanova var. Çünkü ona ne soracağım? 2016 senesinde bütün burçları ve bizleri neler bekliyor diye soracağım. Öncelikle hoş geldin. Çok teşekkür ederim kanalıma geldiğin için.
Ay hoş bulduk. Çok mutluyum.
<laughs> Canım.
Çünkü çok gerçekten herkesin büyük bir heyecan ve merakla izlediği ve takip ettiği bir insansın.
Ay öyle miyim? Teşekkür ederim.
Evet, ben de seni çok böyle zevkle takip ediyorum ama bugün herkese burçları ile ilgili tiyolar vereceğiz. Özellikle 2016 ile alakalı. Onlar da daha güzel bir şekilde takip etsinler bütün bu döngüleri. Döngüler önemli çünkü.
Her şeyden önce tabii 2015'te senin dünyada ve Türkiye'de olacak dediğin her şey oldu. 2016'da sence neler var? Yani dünyanın bir haritası var mı Hande'cim? Dünyada bizi neler bekliyor? Bu büyük böyle bir terör olayları, şiddet, savaş var. Bu sene de öyle şeyler bekliyor ama bize her şeyden önce.
2012 yılı itibariyle aslında dünyada çok uzun yıllardır var olan sistemleri kökünden değiştirecek bir etki altına girdik. Bu etki 2015'e kadar tamamlanacaktı ama 2015'ten sonra başka etkiler devreye giriyor ve aslında 2020 yılına kadar herkesin bunu bilmesi lazım. Çok önemli değişim ve dönüşümlerden geçmeye devam ediyoruz ama bu illa bir önceki sene yaşadıklarımızdan daha ağır ya da daha zor olacak anlamına gelmiyor. Hepimiz büyüyoruz ve öğreniyoruz. Farkındalığımız arttıkça, deneyimlerimiz devreye girdikçe daha güzel, daha anlayışla bu gelen olayları karşılama ihtimalimiz var. O yüzden 2016'nın çok önemli olduğunu söyleyebilirim.
Hande Kazanova'nın Burcunuz ve Siz 2016 için kitabını mutlaka bu sene alın. Sevdiklerinize de hediye edin çünkü ben geçen sene çok faydalandım açıkçası.
Ay vallahi çok güzel.
<laughs>
Bir de bu sene çok ayrıntılı çalıştım. Mesela orada da öyle. Yani döngüleri yazarken o kadar zorlandım ki bu sene. Çünkü astroloji deyince biraz Türkiye'de entertainment, eğlence alanı gibi görülüyor. Sadece burçlar üzerinden gidiliyor. Şimdi insanlar da güzel ve ferah bir şeyler duymaya ihtiyaçları var. Umut vermen gerekiyor karşı tarafa ama bir yandan da açıları görünce ay öyle mi desem, böyle mi desem, şu mu olsa, bu mu olsa ama yine de çok yararlanacakları bir kitap oldu. Şöyle görsünler astrolojiyi. Dışarıda yağmur var.
Şemsiyesiz mi çıkacaksın? Yağmur botsuz mu çıkacaksın?
Öyle mi yakalanacaksın?
Değil mi?
İşte harikasın.
Önlemimizi almamız gerekiyor. Astroloji aslında bize bunu sağlamıyor mu? Tam olarak bu değil mi sence?
Tam olarak bu. Yani gökyüzü parsellenmiş bir şekilde 30 derecelik 12 burca bölünmüş. Yani burada evlerin geçişlerini biz anlatıyoruz. Aslında geleceği görmüyoruz. Döngüleri anlatıyoruz insanlara. Ve diyoruz ki tıpkı meteorolojiden nasıl yararlanıyorsanız astrolojiden de böyle yararlanın.
Bu arada tabii biraz böyle şey oluyor.
Son yıllarda özellikle İslami kesimin kuvvetlenmesiyle duyduğumuz bazı şeyler var. Sen de bu soruya cevap olmuş oldun. Aslında kimse geleceğe haber vermiyor. Kimse bir şeyleri oynamıyor.
Bravo.
Astroloji aslında hatta çok kuvvetli astronomiyle, yani Arap dünyasının da çok faydalandığı bir şeydir. Dolayısıyla lütfen böyle arkadaşlarımız bazen astrolojiyi biraz başka şekilde yorumluyorlar. O yüzden senin bu yorumun da çok iyi oldu. Altını çizmemiz gerekiyor değil mi Hande'ciğim?
Kesinlikle işte galiba Allah bilir sen ne söylüyorsun vesaire diyorlar ama onların anlamadığı aslında bu bir dediğin gibi bir döngü. Biz o döngülerden haber veriyoruz. Bir örnek vereyim mi?
Tabii.
Mesela o yıl örnek veriyorum bir burcun iş döngüsü aktifken o burç ısrarla işe değil de özel hayatına odaklanırsa hem iş döngüsünü kaçırıyor hem özel hayatındaki o ilişkiden de bir fayda sağlayamıyor. İşte ben diyorum ki herkes, özellikle bugün birazdan vereceğiz herkese, bu döngüleri takip etsin. Ne kadar hayatlarıyla paralel gittiğini görüyor olacaklar. Bir de yükselen burçlarını biliyorlarsa tadından yenmez.
İyi öğrenseler. Harika.
Türkiye'de biraz zor çünkü yükselen burç olayı.
Maalesef. Çünkü saat çok fazla bilmiyor. Ama bilmeyenler için hemen kısaca söyleyelim mi? Güneş burcu ne, yükselen burç ne, ay burcu ne ve ne etkisi var hayatımızda?
Tabii ki. Şimdi ana burcumuz Güneş burcumuz bizim. Doğduğumuz gün itibariyle mevsimsel özelliklerini o ana burcun üzerimize alıyoruz. Yani bütün karakterimiz ve kimliğimiz buna göre belirleniyor. Ama doğum saatimiz çok önemli. Yani senin dünyaya anne karnından merhaba ben geldim dediğin zaman o zamanın bir fotoğrafını çekilmiş olarak düşünsün izleyenler. O fotoğrafta hangi burç sizin doğduğunuz anda yükseliyorsa doğu ufkunda o sizin yükselen burcunuz oluyor ki senin bütün fiziksel özelliklerini, sağlığını, karakteristik özelliklerini yükselen burç veriyor. Beslenme alışkanlıklarını, hayata yaklaşım biçimini, bir ortama girdiğinde insanların seni nasıl algıladığı, bunlar yükselen burç. Bir de ay burcumuz var. Ay burcu da çok önemli. Ay burcu da bizim duygusal hayatımız, duygusal yaşantımız. Olaylara nasıl tepkiler veriyoruz? Neleri yemekten, nasıl beslenmekten hoşlanıyoruz? Bunları ay burcu veriyor. Ay aynı zamanda bizim kadın tarafımızdır, dişiliğimizdir.
Kadın da olsak erkek de olsak değil mi?
Bravo.
<laughs>
Dişiliğimizi nasıl ortaya koyuyoruz? Özellikle de erkek haritasında ayın şöyle bir önemi vardır. Erkek ay burcu hangi burçtaysa o burca yakın insanları alır hayatına.
Bu enerjilerden beslenir. Dişil enerjinin özelliklerinden bir tanesi olduğu için.
Kesinlikle.
Hande, seninle konuşmayı çok istiyorum ama bir sonraki videoyu saklayalım diyorum. 2016 senesindeki tek tek burç yorumları ne dersin? Çok keyifli bir sohbet.
Kesinlikle harika olur.
O zaman bir sonraki videoyu takipte kalın.